Sizler sabahları bizi televizyonda izlerken tabii her şey akışında görünüyor ama o nasıl hazırlanıyor? Öncesindeki hazırlıklar nelerdir? Bu arada yayın sırasında rejide neler oluyor? Hadi gelin hep beraber bugün ona bir göz atalım. Mesela sabah bize Gülnaz kahve yapmazsa olmaz. Gülnaz'cığım işin çok zor çünkü bütün arka tarafı toparlayan sensin. Gel bakalım.
Geleyim hocam.
Gel gel. Bizim kahvemizle güne başlıyorsun ama o herhalde en kolay şeylerden bir tanesi.
Tabii ki.
Televizyon programı yapmak zor değil mi? Yani arkası çok zor.
Arka taraf tabii zor, hazırlık aşamaları birazcık vakit alıyor. Ama güzel bir sonuç elde edince de değiyor emeklerimize.
Şimdi makyaj odasına doğru gidiyorum. Selda hazırlanıyordur kesin. Bir bakalım. Günaydın herkese. Kolay gelsin. Bak bak güzelliğe bak.
Aa, günaydın.
YouTube için çekiyorum.
Gerçekten.
Evet.
<laughs>
Bir şeyin televizyon programının arkası.
Hmm, evet, hazırlıklar hazırlıklar.
Dur ama sana sormayacağım. Fatma'ya soracağım. Fatma, sunucumuz kaprisli mi?
Hiç değil. Ay canımsın ya.
<laughs>
Var ya, hemen dudağımı ısırdım.
Aksine çok.
Fatma'ya sorun beni. Ay hiç değilim, hiç değilim. Hiç değil. Bir şey diyeceğim, maskeni göstersene ya. Gösterdin mi maskeni önce?
Maske mi?
Masken çok güzel.
Göstereyim. Şuradan. Gördüğünüz gibi son dakikaya kadar hepimiz maskeliyiz.
Rahat mı? Ben mecburen yok yani makyaj yapıldığı için.
Evet. Abi kadın saçı yapmak zordur ya.
Keyifli.
Hele ha keyifli.
Çok severek yapıyor.
Valla ama sunucularımı memnun etmek zor bence çünkü her gün ekrana çıkıyorlar.
Yok, artık aramızdaki diyaloğu çözdük.
Yok, beni Neco o kadar iyi anladı ki bir bakışımdan anlıyor ne istiyor ne istemiyor.
<laughs> Hadi bakalım içeride görüşürüz.
Görüşürüz.
İşte kulisimiz burası. Toplantılarımızı da burada yapıyoruz. Hazırlıklarımızı da burada yapıyoruz. Ve gelelim benim en çok güldüğüm şeye. Abi kadınlar ve ayakkabılar. Bakar mısın? Bak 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 bak. Peki benim ayakkabı tarafımı göstereyim size. Ayakkabı bölümümü. Bir dakika. Benim ayakkabı bölümüm bu. Yapımcımız da geldi.
Ben.
YouTube videosu için çekiyorum. Bugün yayınlayacağım.
Aa, dur o zaman maskemi çıkarayım.
Plansız programsız. Aynen.
Bir dakika.
Evet çıkar.
Mesafemi alayım lütfen.
Günaydın, günaydın,
Lütfen YouTube'a çıkaracağım.
Evet günaydın.
günaydın.
Süper ekip geldi.
Günaydın.
Lokman, Rahşan, yönetmenimiz Mert. Bu akşam yayınlayacağım bunu ona göre. Kurgusuz da. Yani olduğu gibi çekiyorum.
Çekin hocam olduğumuz gibi.
Olduğu gibi çek. Ver akışına.
Tamam.
Olduğu gibi. O zaman maskemi takıyorum hocam ben, takılı kaldı.
Yok zaten herkes gördü. Maskeli herkes de. Çıkarabilirsiniz arada. Kendi yüzünüzü görsünler.
Evet hocam, çıkartıyorum.
Lokman seni zaten herkes tanıyor abi.
Çok teşekkürler hocam.
Önce mesafe, fizik mesafe değil mi hocam?
Evet, fizik mesafe, sosyal değil.
Evet, fizik mesafede. Bu, bu arada çok şıksınız hocam yine. Harika görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Eyvallah.
Bomba gibi gündemimiz var.
Abi neyi çektim biliyor musun? Şu ayakkabıları çektim. Bir de kendi ayakkabımı çektim. Bir tane benimki duruyor orada.
Hocam bir de elbiseleri çekin, öbür elbiseyi koyalım. Bir tane zaten.
Ha, hakikaten evet, evet onu da yapacağım şimdi. Dur, aklımda o da var. Bak zaten sığmamış dışarıda. Gör- bakar mısın? Duruyor hepsi.
Taşıyordu.
Hakikaten.
Bu nedir arkadaş ya?
Editörümüz bana bir şey
Biraz e, kulisimiz dağınık olabilir, kusura bakmayın lütfen.
Normalde çok düzenlidir.
Evet, normalde çok düzenliyiz değil mi? Evet.
Normalde böyle değil.
Evet. Bugün harika bir yayın olmasını bekliyoruz sevgili hocam. İnanılmaz bir akış hazırladık sizlerle. Fakat Selda konusunda şüphelerimiz var.
Neden?
Sınıfın yaramaz çocuğu hiçbir şekilde bizi dinlemiyor.
<laughs>
Bugün bence onu en ön sıraya koyup programın akışını öyle yapalım diyorum.
Bence de kesinlikle aynı fikirdeyim. Bugün hatta sen sunabilirsin. Bayağı akıcı konuştun ha.
Hiç fena değil.
Duydum benimle ilgili söylenen.
Aa, sen gene kıyafet mi değiştirdin?
Evet, değil.
on beş dakikada bir
Nasıl iki dakikada değiştirdi ya?
Evet ya.
program de- program için kıyafet değiştiriyor kendisi.
O kadar çok kıyafeti var ki.
Benimkini gösterir misin? Bir de benim dolabı gösterelim.
Allah aşkına göstersene Duygu.
Göster dolabı Duygu.
Hadi benim dolabı göstersene Allah aşkına.
Şu ufak olan mı hocam?
<laughs> Şimdi
Şu en büyük, en büyük dolabın yanındaki ufak olan.
O da, o da hocam.
bir şey söyleyeceğim.
Oradakiler benim.
Zaten bak dolap da kullanamıyorum. Bütün hepsi kadın kıyafet şeklinde. Benim kıyafetim şu abi bak.
Sadece bu.
<laughs> Dursana bir Allah aşkına.
Hocam bugün ne giysek sadece bu. <laughs>
<laughs>
Ay, bir değişiklik yapıp şunu giysene bugün, değişiklik olsun.
Bir değişiklik olsun onu giyeyim hakikaten.
Hocam yeni bir e, çalışma üzerindeyiz. Bunun böyle mor ve pembe olanına değiştireceğiz. Sadece şurada da oynama yapabiliyoruz.
<laughs> Süper. Çok çok yaratıcı.
<laughs>
<laughs> Çok yaratıcı. İşte erkeklerin hali abi ya. Haksız mıyım Allah aşkına?
Bu kadar kadınla çalışırsan yapacağı bu.
Evet.
Allah aşkına.
Bir daha bu görmediklerimiz de var yani.
Tabii canım, görünen buzdağının görünen
<laughs> Ayakkabımı gösterdim, gösterdim şurada.
Ayakkabını göster. Senin kendi ayakkabın nerede gösterdin?
Arkada çektim onu.
Hocam bu arada maskenize bayıldım.
Valla.
Vallahi çok güzelmiş. Bunun özel tasarım mı yoksa yapan bir firma mı var?
Getireyim. Yo, ama arkadaşlarım yapmış, bana da gönderdiler.
kimse uygun olduğunu.
Çok çok başarılı hocam.
Evet hocam, güzelmiş.
Çok beğendim.
Evet. Çok asortik değil mi ya?
Leoparlı falan.
Gece çıkarken böyle takmak için.
Hocam ben de sırf beyaz giydiğim için beyaz maske takıyorum şimdi.
Vay.
Böyle şöyle.
Dikkat, dikkatli bir arkadaşım. <laughs>
Hocam <laughs> böyle uydurdum, olmuş mu hocam?
Biz de hocam biz de Lokman'a
<laughs>
Çok güzel olmuş.
uyalım dedik, beyaz taktık.
Bu arada bütün restoran önerilerimiz Lokman'dan geliyor.
Evet hocam, çok güzel yeni restoranlarımız var.
Kesinlikle.
Bir gün hocamla keşfe çıkacağız.
Tamam, Cuma'dan başlayalım.
Biz de gelelim onunla. Öyle oturmaya da
Bu cuma çok güzel bir yere gideceğiz değil mi hocam?
Kesinlikle.
Oradan başlayacağız. Ondan sonra İstanbul'daki diğer restoranları da size söyleyeceğim. Çok beğeneceksiniz.
Abi Lokman'ı takipte kalın. Benden size tavsiye.
Çok teşekkürler hocam. Et lokman nokta T V bu arada Instagram adresimiz. Oradan önerileriniz olacak.
Evet, ben çünkü bunu kurgusuz serisinde yayınlıyorum. Bir daha söyle, not edemiş olabilirler.
Et lokman nokta T V Instagram'da takipleşelim.
Evet. İşte böyle gördüğünüz gibi. Ay Kübra da geldi editörümüz. Günaydın. Ne haber?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Yine elinde tabii ki kağıtlarla geldi.
Evet.
Bütün akış burada değil mi?
Evet hocam, göstermeyeyim, sürpriz olsun.
<laughs> Ya zaten bu yayınlandığı zaman biz yayını bitirmiş olacağız.
Biz çoktan bitirmiş olacağız o konuları.
Peki o zaman.
Evet.
Tamamdır hocam o zaman. Hazır mıyız yayına?
Bu kadar haberi nereden buluyorsun?
Ee, hocam meslek sırrı diyelim.
<laughs> Bir de maskeni indir de arada görsünler seni.
İndireyim mi? Gerçekten.
İndir, indir, indir. E, tamam canım.
İndirdim. O zaman tekrardan kapatıyorum.
Tamam. Çok dikkatliyiz.
Bir gelsene ya. Bir gelebilir misin?
Dur bak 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 fotoğraf çektirecek.
Fotoğraf çektirecek hocam yani. Şöyle bir Lokman gelir misindeki o Lokman fotoğraf demek.
Ama bak çok güzel olmuş hakikaten ya.
Şey için. Aa teşekkür ederim, beğendiniz mi?
Çeksin. <laughs> Hemen şımarır.
Şey e, takı göndermişler, çok güzel e, bir ikinci adım değil, ilk soyadım. Karışıklık olmasın. Hasret Hanım diyenler oluyor da.
<laughs>
Selda Hasret Hanım.
Hasret Hanım ama güzelmiş. Şimdi bir tanesini takarken çekelim, olur mu?
Bak şimdi.
Evet takarken.
Hadi siz çekin çekin.
Abi takıyormuş gibi yap.
Son Selda'cığım yirmi saniyen kaldı.
Bana böyle pozlar
yirmi yirmi.
Ya bak ya. Durun.
Ya yirmi saniyede çekilirsin.
yirmi saniye.
Niye cevap veriyorsun? yirmi saniyede fotoğrafını çek.
Lokman çekmiş ya ama kırk saattir çekemedin.
Lokman dersi kaynattırıyorsun.
Evet. Selda'cığım bugün buradan başlayacaksın on saniye içinde gelmezsen.
<laughs> Ceza alacak. Ceza alacak Selda yine.
Selda hadi.
Bak sen prodüksiyonu bu yine ön planda. Bak bunun farklı versiyonunu yapacaktım ama sen...
beş saniye.
Hadi. Ya bir
Bu toplantı her sabah mutlaka oluyor.
Ama çok şey var bak gerçekten.
Çünkü e, akışta nelere dikkat edeceğiz, kim ne zaman girecek, hangi dekor ne zaman konacak, bunların hepsini şimdi Mert bize anlatacak.
Ya Serdar dinlemesin, başla.
Net söyleyeyim.
Ama hazır çekim yapılıyor, ne güzel.
Ee, bugün en baştan sona kadar bu akışı üzerine geçelim.
Kaynatıyor gene.
Konuşurken konuşmayın. Şimdi
Ya bunları yayınlayacak ya hocam. Yemin ederim bütün şeyin gitti.
Şimdi dinliyor musun? Ee, özellikle sana konuşuyorum yani o yüzden. Şimdi açılışı yapıyoruz. Her zamanki gibi hiçbir şey yok. Teaser'ı giriyoruz. Tabloyu giriyoruz. Tablo ile ilgili herhangi bir ayrıntı var mı?
Yok, yani zaten dün Sağlık Bakanlığı'nın açıklaması var ya, bakanın açıklaması var.
Tamam. Tabloyu geçtikten sonra hemen gündeme geleceğim ama biz şimdi gündemde ee, soruların dışında biz ne zaman bakan açıklamalarıyla ilgili konuşmaya başlıyoruz?
Bence başında haberlere hiç girmeden bakan açıklama yaptı değil.
Girmeyelim.
Bence de.
E, bunlara girelim.
Biz tabloyu yorumluyor muyuz?
Yani gerek yok. Gündemi
Peki bir dakika bir şey diyeceğim.
Tablodan sonra.
Bakanın açıklamasını tablo önündeyken yapalım.
Olur. Yani, fark etmez.
Yani sen masada ol, oradan karşılıklı konuşalım.
Şimdi ben Kişisel fikrim
Çünkü zaten bakan bunun üzerine. Evet, sonunda ben de giyindim. Gördüğünüz gibi gene aynı <laughs> değişik bir şey yok. Şimdi ne yapalım? Ee, rejiye doğru gidelim bakalım.
Ne oluyor burada?
<laughs> Bak şimdi kamerayı görünce.
<laughs> Madem partneriz ben sana eşlik edeyim.
Evet, hadi gel rejiye gidelim.
Hayır.
Bir bakalım şimdi reji ne durumda. Bugün Skype bağlantısı var, o yüzden eminim ki. Günaydın herkese.
Ama o yaşam kalitesini
Görüyorsun, günaydına bile cevap vermezler çünkü şu anda acayip stresliler.
aynı
Evet evet, e, testimiz hazır ettik. Testte bir sorun yok.
Aynı evin
Bir şey söyleyeyim mi? Burasını yayın esasında sırasında görmek lazım.
Bu kadar yolda bu eziyet değer mi değmez mi bunu
Bir gün bekliyoruz kalsın diye ben.
Küçük oluyor o yüzden.
Ben, ben
on saniye.
Son on saniye içindeyiz. Müzik ve alkışlar gelecek. üç, iki, bir. İçerideyiz. Buyursunlar. üç hazır. Yürüdük. Geldik. üçteyiz. Konuşabilirsiniz lütfen.
Günaydın sevgili izleyiciler, hoş geldiniz üç yüz altmış ekranlarına.
Evet, herkese günaydın. Şöyle bizim girişimiz gibi ışıl ışıl bir gün olması temennisiyle güne başlıyoruz.
Bir hazır. Geri kalan.
Hemen üstüme alınıyorum bu lafı tabii ki hocam.
Birdeyiz.
Öyle
<laughs>
İsmi lütfen.
diyorsun.
Işıl ışıl deyince biraz parlıyoruz bugün.
<laughs> Harika görünüyorsun.
Hmm, çok teşekkür ederim. Sen de çok değişiklik yapıp değişik bir
Aldın ismini.
Evet.
İki hazır. Bir tık dolu.
kostümle karşımızdasın.
Bugün hakikaten böyle bir lacivert giyeyim dedim.
İki hazır. İki. Ver ismini.
Değişik olsun.
Evet, gerçekten güzel oldu.
<laughs>
Hocam dünden bugüne moralin nasıl?
Aldım. Üç hazır. Üçteyiz.
Ee, yani ben iyiyim. Ama genel anlamda soruyorsan ya
Savaş. Ama evet, gelen gelen anlamda.
Az sonraya pas
ben
İki hazır.
atlıyorum.
biliyorsun her zaman morali yüksek tutmayı seven insanlardan biriyim.
Pozitif.
Yani her zaman her şeye
Ben az sonraya
Hazır.
pozitif bakmak lazım.
pas atlıyorum.
Evet.
Ee, sürekli negatif imaj, yani sürekli negatif enerji üzerinde konuşmak hakikaten insanları da bir zaman sonra
Az sonra hazır değil.
Üç,
yoruyor.
iki, bir.
iki, bir. İçeride.
Bir kez daha günaydın diyelim ekranlarını yeni açanlara. Doktorum yanımda başladı. T V üç yüz altmış ekranlarında güncel haberlerimiz, e, telefon bağlantılarımız, özellikle sizden gelenlerle koronavirüse savaş esnasında yaşadıklarımızı her gün olduğu gibi program başlarken ne yapıyoruz? Dünden bugüne ne değişti acaba? Türkiye'nin kovid on dokuz karnesine göz atıyoruz. Profesör Doktor Murat Aksoy'a hemen dönüyorum. Bakalım bize neler aktaracak. Evet hocam.
Evet, şimdi bakalım on altı Eylül itibariyle rakamlar ne olmuş? Her zaman söylediğimiz gibi tabii sadece biz rakamları veriyoruz ama o rakamların ardında gerçekten e, ciddi hayat hikayeleri var. Bazen acılar var, bazen mutluluklar var. Hadi bugün mutlulukla başlayalım isterseniz. E, kaç kişi iyileşmiş bir ona bakalım önce. bin üç yüz kırk iki kişi dün itibariyle iyileşmiş yirmi dört saat içinde. En azından
yirmi saniye. Bloka dönüyorsunuz.
Hemen göz tavrı vurgulamayı
on saniye. Hazır. beş, dört, üç, mix hazır. İçerideyiz.
iki, bir.
Alkış hazır.
Koronavirüs geçirdim. Tedavisinden sonra görme kayıpları yaşadım. İşte gözlerim eskisi gibi görmüyor gibi.
Biraz bekleteyim, konuk alacağım.
Katarakt oldum, koronavirüse bağlı mı gibi sorular gelmeye başladı. Biz de şimdi bütün bu soruların cevabını konuğumuzdan alacağız.
Müzik, alkış, hazır.
Davet ediyorum. Enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Mehmet Ceyhan'ı bağlantımızda.
Gönder. Cemil. Mehmet Ceyhan dedi.
Ama yani göz hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Hüseyin Yetik bizimle.
Ve program bitişi. Evet.
Çok güzeldi hocam, elinize sağlık.
Sizin elinize sağlık. Bütün işi siz yaptınız bence arkada. Güzeldi. Kameraman arkadaşlar toparlanıyor yavaş yavaş. Dekor kalkacak. Değil mi?
Evet hocam.
İş yayın bittikten sonra bitmiyor değil mi?
Bitmiyor hocam.
Bak her şey toplanıyor böyle. Bizden sonra var mı yayın burada?
Var hocam.
Zafer, mikrofonu da bir gün bana bırak ya. Her seferinde alıyorsun ha. Tamam tamam al hadi.
Lazım hocam.
Al al.
Haciz memuru direkt.
Direkt hakikaten haciz memuru gibi ya.
Hiç nefes aldırmıyor.
Allah'ım yarabbim. Şimdi yayın bitişi, tekrar kulise gidiyoruz. Yani e, yönetmenimiz mutfak diyor. Mutfağa gideceğiz ve e, <laughs> kavga gürültü, bakalım bugünün yayını nasıl geçti onu konuşacağız.
Evet, ben nasıl tam şey dedim orada.
E ben uçak düşüyor dedim ya.
Bugün niye öyleyiz? O sırada
Yayın bitmedi galiba, devam ediyor.
Yayın bitmedi, devam ediyor ve Gül yönetmenim.
İzliyorum. Seninki değil artık, bu bizimki. Yayına geliyor çünkü.
Mert, fırça atacak mısın bize? Geliyor musun?
Hadi bir şeyler, dur hadi gel. Gel.
Heh, heh, mutfak.
Mutfak. Gel.
Fatma yaptı.
Niye? Ha, yüzün görünsün istiyorsun.
Hocam,
Ama fizik mesafeye dikkat ediyoruz. Evet.
Hadi.
Aa, tamam doğru. İşte bu muhteşem ekiple ve burada olmayan pek çok kişiyle programı yapıyoruz. Herkese teşekkür eder. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ve en son
Doktorum yanımda.